Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, derginin kurtları. Bugünkü haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Sizler için bulduğum son haberlerden bahsetmeden önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu benim için dünyalar anlamına gelir. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş'ın aylarca süren tutkulu ve yoğun aşk hikayesi. Kaderin beklenmedik bir cilvesiyle Barış'ın başka bir kadından olan oğlunun doğmasıyla ani ve kesin bir sonla sona erdi. Yakın kaynaklara göre haberi alan Yağmur, gözyaşlarına boğulmakla kalmadı. Birkaç saat içinde Barış'a dair tüm izleri hayatından sildi. Geri dönüşü olmayan bir veda. Yeter diyen bir kalp. Her şeye rağmen en acı ihanete. İtiraf edilmemiş bir çocuğa ihanete dayanamayan bir aşk. Her şeyi değiştiren mesaj. Yağmur'a sabahın erken saatleriydi. Hattın diğer ucundaki yakın bir arkadaşı, üzgün olduğu belli olan bir şekilde ona oturup oturmadığını sordu. Ardından sosyal medyada gizlice dolaşan bir fotoğrafı gönderdi. Doğumhanede, kucağında yeni doğmuş bir bebek ve yanında genç bir kadınla Barış Baktaş. Barış'ın yüz ifadesi çok şey anlatıyordu. Saf mutluluktu. Ve onu en çok yaralayan şey de buydu. Yakın bir kaynağa göre Yağmur, gözyaşları içinde. Her şeyi bildiğini sanıyordum. Aramızda artık sır kalmadığını söyledi. Ama yanılmışım. Bana yalan söyledi. Benden en kutsal şeyi sakladı, bir hayat. Yıldırım tepkisi, her şeyi sildi. Yağmur'un eylemleri ani ve kararlıydı. Açıklama beklemeden Barış'la olan tüm fotoğraflarını sosyal medyadan sildi, numarasını engelledi ve onu açıktan takip etmeyi bıraktı. Ayrıca meraklı izleyicilerin ve spekülasyonların saldırısını önlemek için son paylaşımlarındaki yorumları da devre dışı bıraktı. Ama hepsi bu kadar değildi. İlişkilerinin ilk aylarından itibaren günlüğünde sakladığı mektubu bile yırttığı söyleniyor. Başka hiçbir kadının bir daha kalbini kazanamayacağına dair ona söz verdiği bir mektup. Aynı gün Instagram hesabından tek bir hikaye paylaştı.
Bazı haberler şaşırtıcı olduğu için canınızı yakmaz ama en güvendiğiniz kişi hakkında ortaya çıkardıkları şeyler nedeniyle de. İsim yok. Hiçbir skandal yok. Ama net bir mesajla. Çığlık atan bir sessizlik. Barış Baktaş'tan şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılmadı. Temsilcileri sessizliği tercih ederken, ona yakın olanlar bize oğluna odaklandı diyor. Ama Yağmur için sessizlik huzur değil, terk edilmişliktir. Bir açıklamaya en çok ihtiyacım olduğunda sessiz kalmayı seçti. Ve bu, bana herhangi bir kelimeden daha çok şey ifade etti. Oyuncuya yakın kaynaklar, bebek haberinin büyük bir ihanet olduğunu söylüyor. Barış'la ilişkisi inişli çıkışlı bir dönemden geçiyordu ama Barış'ın onu ararken, ona mektuplar yazarken, hatta ona birlikte bir gelecek vaat ederken başka bir kadından çocuk sahibi olabileceğini hiç düşünmemişti. Yağmur için yeni bir başlangıç mı? Skandalın ardından Yağmur yakın çevresine çekildi ve